Zaten bana bel fıtığı diye gelenlerin büyük çoğunluğunun bel fıtığı olmadığını görüyorum. Hemen artık eski pat pıt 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 muayene yerine, elle dokunmak yerine neren ağrıyor, belim ağrıyor. Çektiriver filmi. Filmde zaten sokaktan geçen 100 insanın 75'inde 72'sinde fıtık gözüküyor. Ama ne sen fıtığı kesin.
Gerçekten öyle mi? Ya hiçbir şey yokken gerçekten böyle 100 kişiyi toplasak, siz muayene etseniz?
Tabii canım. Tabii ya. Yapılmış bir çalışma var. 1000 küsür kişi 2004 hatta ta New England Journal'da yapılmış, hiç bel ağrısı olmayan 25-55 yaşında binlerce insana MR çekilmiş. Hiç bel ağrısı olmayan ki bulmak çok zorlanmışlar. Ve bunların bakmışlar ki %72'sinde nöroşirurjenlere göstermişler.
Ha. Çoğunda çıkmış mı eyvah.
Fıtık çıkmış. %39'unu acilen amanin fıtıksın sen patlıyorsun, erkekliğin gider, idrarını tutamazsın, felç olursun diye ameliyat önerilmiş.
Ah.
O dönemde şimdi biraz daha düzeldi aslında.
Ama bize de çok ameliyat öneriliyor gibi. Yani fıtıksan hadi ameliyata, ama insanlar da çekiniyor, korkuyor.
Yani
Çok haklısınız yani, bir bıçak altına yatıyorsunuz. Bazı zamanlarda da gerekli gereksiz de korkutmayayım şimdi ama.
tabii yani şimdi gerekli olduğu yerler var. İlerleyen kuvvetsizlik varsa, tutamıyor gibiyse o zaman da, ama onun dışında daha önceden fıtık tanısı hemen pırt diye konu verilmiş ama filme bakarak filmi kessinler. Orada çok yanlış.
Sizden öğrendiğim şeyi yapıvereyim mi ben?
Hah.
Dur şunları atıvereyim bak. Hocamdan öğrendiydim.
Ha, bir bakayım, bakayım.
Şimdi bu ütü masası niye burada diyeceksiniz. Ev işleri yaparken kendimize zarar veriyor muyuz onu soracağım.
<laughs>
Bak ben bunu öğrendim, doğru mu öğrendim? Eğer size ameliyat dediler, tamam mı? Fıtık var dediler. 4 tane 5 tane ameliyat kesin. Şunu yapabiliyorsanız, hocam doğru mu yanlış mı söyle. Şöyle yürüyebiliyorsanız, şimdi düşermişim. O zaman ameliyata gerek yok. Ha yürüyemiyorsanız sıkıntı var. Doğru mu yanlış mı?
L4'te baskı varsa, eğer kuvvetsizlik başladıysa topuklu yürüyemezsiniz. S1'de en son kemikli şey varsa ayak ucunda yürüyemezsiniz.
Onları bir daha gösterin bize. Şimdi bir daha tam ayaklarınızı görüyorum.
Genellikle bel fıtıklarının çoğu 5. bel kemiği ile 1. kuyruk kemiği arasında olur. O zaman eğer L4, L5 arasındaysa şöyle topukta yürürken ya baş parmak düşer ya da bu ayak böyle bir ayak kaldıramaz üzerinde.
Ha, düşüverir.
Bu olursa bu risklidir. O zaman bekletmemek lazım. Ama yürüyebiliyorum, belimde ağrı var. Nerede ağrı? Ah buralardan böyle böyle yayılıyor ağrı. Böyle fıtık olmaz.
Dur orayı görmedik. Bir daha yapıverin.
Bel ağrısı, şimdi bel fıtığı nerede? Belimde. Başka buralara buralara yayılıyor. Şimdi bel fıtığının ağrısı buralara buralara yayılan bel fıtığı olmaz. Sinirin gittiği yer bellidir. L5 dediğimiz sinirse baş parmakta duyarsınız. Kuvvetsizlik baş parmakta, ağrıyı orada duyarsınız.
Ha.
S1 ise bel ağrısı ya olur ya olmaz ama küçük parmakla duyulur ağrı. Şimdi buralarda buralarda duyulan ağrılar genellikle işte orada eklemlerdir.
Niye gülüyorsunuz ya? Gösteriyor hocam. Dur, koptu kızlar.
O bölgede bu yumuşak dokular var, bağlar var, kapsüller var, takılı veriyor. Manuel tıp bilimi Türkiye'de oturmadı.
Buralarda ağrı olunca ne oluyor? Onu da geçmeyelim.
Ama bel bir tek şeyden, sinirden ibaret değil ki.
Hadi ağrısı olan vardır.
Kemiği var, kası var, zarı var.
Öyle hemen şudur diyemiyoruz.
Hepsi aşağı doğru yayılan ağrı yapar. Onun için hemen aman deyin, öyle korkmayın.
Bir şey daha göstereyim. Bacağı kaldırırken 20 dereceyle 70 derece arasında kalkabiliyorsa bacak, o zaman fıtığı mıtığı unutun. MR'da ne olursa olsun.
Herkes kaldırıyor yalnız var mı bir şey diye.
Genelde işi kaldırıyor, bakıyorum herkes hey, hey, bacaklar kalkıyor.
Bunun yaşı da yok değil mi? Şöyle kaldırabiliyor olmamız lazım.
Zaten bel fıtığı öne doğru eğilemez. Onun dışında bel fıtığı adam, canım böyle engel varsa eğildiğince zart diye bel fıtığı tanısı konmuş.
Ne yapamaz? Yani böyle eğilebiliyorsanız bel fıtığı
Eğilin diyorum. Tabii canım yani bel fıtığı tanısı konunca eğildiğince tabii eğiliyorsun, burnu yere değdiriyor.
eğilemez.
Hayda. Neresi bunun fıtık?
O zaman fıtık mıtık yok.
Bel fıtık olur mu? Muhtemelen en çok gözüken L4, L5, T1 o aralarda fıtık yoktur.
Ya da peki sorular o kadar çok ki dur.
Hemen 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 telaşlanmayın. Onun için başka şeylerden olabilir.
Tamam, hemen telaşlanmayın.
Orası takılıverir faset eklemleri ve takıldı mı orası belde eklemler var. O zaman takılır kalırsınız, hareket edemezsiniz. Orasını açıvermek mümkün. Bir şeyler var fizik.
Acı vermek mümkün de size gelirsek mi yani bilen manuel tıp okutuyor aynı zamanda artık hocam.
Bir öğretiyoruz, öğretiyorum birçok.
Yani parmaklarının ucunda röntgen varmış gibi.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Şuraya bir dokunuyor, içeride ne var ne yok görüyor. Ben çok şahit oldum böyle ama tabii nerede şimdi Anadolu'nun dünyanın dört bir yanından seyrediyorlar.
Estağfurullah.
Nasıl bulacaklar? O yüzden biz doğru bilgileri verelim.
Yine hafta sonu gidiyorum kurslara. Ben her hafta bir yerlerde, o fizik tedavi hastalarına özellikle. Şimdi aile hekimlerine de başladım.
Doktorları eğitiyor hocam. Peki.
Eğitimlerini veriyoruz, öğretiyorum onları.
Hocam hadi bir sürü soru geliyor.
İnşallah öyle kolay olacak. Sonra
Günaydın Zahide ablacığım. 3 aylık kızımla her gün sizi izliyoruz. Sizi görünce nasıl da gülüyor görmelisiniz.
Aa ne güzel.
Göster bana fotoğrafını, çek gönder aşkım. Ben de göreyim. Allah uzun ömür versin ona. Benim sorum. Doğum sonrası aşırı şekilde bel ve boyun ağrısı, epidural doğum yapmış. Epidural anesteziyle normal, ha bir dakika, epidural normal doğum yapmış pardon.
Aha. Aha.
Lütfen sorar mısınız demiş. Yani ağrısız normal doğum yapmış.
Doğum sonrası olan ve hamilelikte olan ağrılar genellikle fıtık ağrıları değildir. Allah o bağları gevşetiyor çocuk çıksın diye. Onun için burada belde, arka tarafta bel kemiğiyle kalça kemikleri arasında bir eklemler var. Biz bunlara sakroiliak eklem diyoruz. O eklemler birbirine takılıveriyor. Onu bir yan çevir, manipülasyon yapıveriyorsunuz, geçiyor.
Hocam onu siz yapıyorsunuz.
Genellikle öğrettik, öğrettik.
Nerede bulacağız biz şimdi? Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı ki?
Hep anlatıyorum. Fizik tedavicilerin çoğu yapıyor.
Gidin fizik tedaviciye yapın.
Eğer o olmadıysa hamileyken yapmak onu biraz daha zor olur ama değilse ben gösterivereyim. Eğer burada varsa ağrı, diyelim ki sol tarafta var.
Bak bu da aynı şey mi?
Bak yaptırıvereyim ben şunu.
Tamam Esila Müjdeci de diyor ki abla eşimde bel fıtığı var sürekli, siz devam edin lütfen.
Bak şu ayağa koyduk.
Aynı sorunun cevabı mı?
Şu uzun.
Bel fıtığı var ve sürekli ağrıları var. Diz ağrıları da çok fazla oluyor. Doktora da gitmiyor. Sürekli ağrılar çekiyor. Kocasını doktora götüremiyor şimdi. Hocam ters döndü. Sorusunu da okuyayım dedim de.
Şunu şöyle aldım. Şunu şöyle şöyle yaparsak şu şöyle.
Hatay'dan da bir izleyicimiz telefonda.
Bakın bunu yapabilirseniz burası açılır genellikle. Şu tamam mı? Bunu yapıyor.
Nasıl yapacağız biz onu bir daha gösterin dur. Anlamadık tam.
Bu taraf takıldıysa şunu kaldırdım yukarıya, şöyle düşüyorum işte.
Şöyle.
Hop. Hop.
Şurası düşüyor.
Popoyu kaldırmıyorsunuz böyle. Ayak burası düşüyor. Bunu yaparsanız kendi kendine çözülebilme şansı çok. Başka numaralar da var yatarken. İşte bacağını çektim diye. Ama siz siz olun. Hemen MR'a bakarak, eğer bir doktor sadece MR'a bakarak size fıtık tanısı koyuyorsa o zaman bu yanlış. O olmaz.
Dokunmadan,
O röntgen de fıtık herkeste var. Herkeste var. Yani şimdi şu aranıza bak dersem 100 kişinin 78-80 tanesinde fıtık var. Ben artık fıtıksız film görmez oldum hiç. Ama filme bakarak fıtık tanısı konmaz, böyle ameliyat da olmaz. Onun tedavi. Önce konservatif tedavi dediğimiz ameliyatsız tedaviler var bir sürü.
yani fizik tedavi, egzersiz, kaslarınızı daha da kuvvetli hale getirip kendi korsenizi, doğal korsenizi genişletip.
Egzersizler var. Değil mi?
Hep bunları öğrendim bak.
Yaşa vallahi yatar.
Sizden öğrendim, şimdi satıyorum.
Peki şu şey egzersizini öğrettin mi insanlara gösteriver bana.
Ya o var ya hoca, gösteriverin. Ne o kediydi değil mi o? Kedi köpek neydi o?
Kedi deve.
Ha, kedi de köpek.
<laughs>
<laughs> Neyse canım, yaklaşmışım, kediyi tutturdum ya.
Bakın karın kasları göbek olabilir.
Siz evde yalnızsanız yapın bunu.
Tamam, eyvallah.
Nasıl yapacağız?
Bu göbek öne doğru tutuyor. Eğer kasları yeterli değilse öne doğru kastırıyor. Kastırınca bel çukura gidiyor. Çukura gidince de onlar sıkışıyor. Şimdi göbek varsa var, tamam ne yapalım, bu da var, oluyoruz, yiyoruz, götürüyoruz ama onun kuvvetli olması lazım karın kaslarını. Şimdi aranıza bakacağım ben, bazılarına bakıveririm şimdi. Şimdi sen benim karınıma bir dokun bir. Taş taş gibi serttir.
Aman Allah'ım.
Bu böyle olmasa ben bu koca göbeğimle 50 kere şey yapardım.
Yalnız bu bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi benimki ne kadar yumuşak.
Yemek yemekle değil. Değil. Sen de fena değilsin, sen de fena değilsin.
Hocamınkine gitmiyor geriye.
İyi canım.
Bakayım.
İyi, fena değil.
Bak benim kaslar <laughs> fena değil.
Ha bak ben orada bir tane göreyim mi?
Hocam da dürter böyle bana.
<laughs>
Kütahyalıyız biz, bazen böyle konuşuveriyoruz gari mari diye.
Koca Kütahyalı şopu.
Şaphane'ye de selam söyleyelim dur vesileyle, babam bekler şimdi.
<laughs> Gedize Şephane bizim oralara doğru.
Ha.